Öldü artık, yok adam.
Bir tane daha.
Ha helal.
Son adam C arkası, C arkasındaydı.
O zaman samana gelsin.
Saman saman.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Hangi hanginizin boyu?
Bu size mi yamuk yaptı? Bir dakika. Bu bu sahip Batı'ya mı yamuk yapıyordu? He? Sana mı yapıyordu? Bu mu? Hasmınız bu muydu kanka? Hasmınız artık hasmınız olmayacak kadar. Oğlum sünnet ettim adamı, sünnet.
Çıkamıyorlar.
Sünnet ettim oğlum, artık hasmım değil. Sağ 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 sağ. Oğlum salsana lan. Oğlum niye ka belayı çaldın kanka ya?
Girdi.
Çıktı.
Ya. Ya.
Helal lan sana.
Sniper vardı orada jette galiba arkanda.
Alayım mı?
Al al.
Kafes tetiklendi. Almanız lazım beyler.
Gömdük.
Adam tek atıyor.
Bir düşman kaldı.
O C T, last C T.
Yerde silah var, alsana oğlum. Kanka bizim
Para bizde.
Heaven geçemez.
T P oldu oğlum. Öldü.
Var var al gel.
Bir tane daha.
Öldü. Heaven.
Heaven. Ya senin ben. Heaven da sonra. Oğlum Blow'un Apple.
Heaven da hala.
Sen nasıl
Ananı avradım. Kere şu kurası direkt değiştir. Kere şu kurası bir
Ben eski
Break them.
I'm just gonna run up.
What's this?
Revealing.
Duck.
Oh wait, oops.
Uh, give me. Three.
One enemy remaining.
Eight. One down. Blocking sight.
Reloading. One enemy remaining.
Four.
Last hookah.
Give me those back.
Fine.
Your fault. Blocking sight. Three.
One enemy remaining.
Ace, ace, ace.
Ace, ace, ace.
I'll hide in this tunnel for moral support.
Enemy spotted.
Flank. Spawn.
Okay, I got him. That's right.
I can ult him, bro.
That's
Never mind.
You should have seen your faces.
Let's go.
Switching sides.
Uh, thank you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Beşte üç. Kafes tetiklendi.
Helal.
Allah bro.
Buranın seri klibini alsana.
Açıl istiyorsan zınk. Ben ben tutuyorum.
Yo yo ben dönüyorum buradan.
Bak. Ben
City'ye girdi. Beni bilmiyorlar. Biri City'ye girdi. Beklesene, ele alacağım ben.
Yakaladım. Alınmaca yok.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Beşte üç. Kafes tetiklendi. Kameram yok edildi. Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Beşte dört.
Placing swarm grenade. Enemy swarm
Flashing.
Feeling sight.
Oh my god. Holy shit, the Avengers is here.
Let me ace, let me ace, let me ace.
Oh, let him, you have three kills. Hold on, fair game, fair game, fair game, fair game.
Wait, don't, we're gonna lose.
One enemy remaining. Four dead.
Hi YouTube. Hi Reddit. Hi YouTube.
Nowhere to run!
Dead.
Three.
Right.
N C T.
The hunt begins.
One enemy remaining.
Ya.
Ne alakası var oğlum, ne şakası?
Düşman yerde. Düşman görüldü. Ah, acıdı mı?
Kanka?
Bir dakika.
Nasıl bir dakika kanka, söyle, konuş artık benimle. Ananı sikeyim, korktum.
Bir düşman kaldı.
Kanka bir düşman kaldı kanka. Kanka, kanka ben vurayım mı kanka, ne olur kanka, ilk defa ace satacağım kanka. Kanka ne olur.
salın, Salsın salın.
Kanka ne olur sal kanka. Kanka nerede? Cansu beşe göndermiş. Ubeciğim yeni evin için ne kadar faydalı olur bilmiyorum ama cebinde olsun.
Gelin.
Allah Allah, cebime para koyuyor kıza bak. Ne kadar tatlı, ben seni yerim.
B'de B'de herhalde. Ha.
Kanka vurdum be. Kanka helal olsun size. Yemin ediyorum yaptırdınız bana bunu. Elim ayağım titriyor. Teo eyvallah kanka. Allah razı olsun sizden ya. Cansucuğum çok sağ ol ya.
Dedim bak sprey. Bak dedim abi, ben sprey atmayı seviyorum şu an yani.
Jet'in canı çok az. Soldan gelecek selam. Sol sol.
Ha, B'ye girdi bir.
T P geçti. T P geçti. A'ya geliyor. Short var.
Görüyorum.
Çok güzel oğlum. Oraya zehir atıp sağa bak istiyorsan. O da olur.
Şeyde long, şeyde gördüm long.
Bekle.
Bakıyor bana.
Long bakıyor.
Aldım onu ya.
Bekle bekle.
Tamam.
Helal be.
Site yok. Patladı yani.
Bir tane short var.
Eyvah eyvah.
Jet'in canı bir bu arada. Jet'in canı bir.
Bir düşman.
Oy!
otuz canı var.
Nerede biliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Ee, en son B'deydi.
Short, short, short.
otuz can. Helal.
Abi Lord Biceps ne yaptın?
Yaptık bir şeyler kardeşim, sorgulama.
O neydi?
Sorgularsan yakalanırız amına koyayım.
Yakalanır.
Joke's over. You're dead.
Something dead probably.
Careful now. You're out.
Nice.
Lost away.
Careful now.
One enemy remaining.
They, they smoked the doorway in here.
I think it's a fake. Yeah, yeah.
I'm watching A long with my camera. Nice. Oh, I'm both short A.
He's a front side, front side,
One enemy remaining.
What?
Also, dead. Did I just hear him smoke B? Short.
Nice.
Hey. No idea what just happened. I just hear one enemy remaining, and I'm like, oh, nice. I'm on the other side.
Yep. You know what I mean?
On back side. Back left, back left. Oh, I thought you had him.
Here.
Close right one.
I said flash, but I went.
Wait, one second, bro.
Poison orb going up. Three down.
Where are you?
One enemy remaining. Poison screen down. Last player.
You know what I mean?
What the fuck?
Yakın vardı.
Yakın, sniper yakın.
Sarmal bomba çıktı. Spike yerinde.
Heaven.
Sniper
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Geri sayım başladı.
Efe açtı. Helal be.
Al lan burayı klip. Al bakayım.
Ya Allah belanı vermesin, bu ne?
Çok iyi oğlum be.
Üç. Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Helal takım.
Bütün skill'lerini bana
Bir kişi daha var aşağıda.
Oy be.
Helal.
Helal.
Ne yaptık lan?
Oy be! Bu amına koyayım be. Nice.
Bu ne oğlum?
Hadi biraz hareket. Pardon bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak yerine yat.
Helal.
Adam be. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Allah.
Son otuz saniye.
Ay oğlum ne yaptın sen?